En güzel isimler. Et-Tevvab. Sürekli yaramazlık yapan bir çocuk bu. Delişmen, yerinde duramıyor. Annesi her akşam okul dönüşü karşısına geçip, bugün şunları şunları yapmışsın, artık bunları yapmamalısın diyor. Çocuk da her akşam, özür dilerim anne, bir daha bu kötü davranışları yapmayacağım diyerek garanti veriyor annesine. Annesi de her akşam çocuğunun bu pişmanlığına güveniyor. Zira onun içindeki sonsuz iyiliğe inanıyor. Çocuğunun güzel kalbinin mutlaka doğru davranışlar yapmayı bulacağından emin. Anne çünkü. Çocuğuna merhameti okyanuslar gibi çünkü. Ertesi sabah, okulda sıradan bir gün çocuk için. Duvara yazı yazılacak, arkadaşlara şakalar yapılacak, ders kaynatılacak, gürültü çıkarılacak, kalemler alınacak, oyuncaklar kırılacak. Durmak bilmez bir fırtına gibi akşama kadar esilecek ve yine okuldan arayacaklar anneyi. Çocuğunuz bugün yine diye başlayacak konuşma. O akşam anne yine çocuğunu karşısına alıp yaptıklarının yanlış olduğunu ve bu yanlışları bir daha tekrarlamaması gerektiğini anlatacak. Çocuk yine tamam anne diyecek, bundan sonra yanlış yapmak yok. Anne yine güvenecek çocuğuna ve affedecek onu. Ertesi sabah, yaramazlık, delişmenlik yine çağıracak çocuğu. Çocuk verdiği sözü yine unutacak. Anne yine okuldan aranacak, çocuğunuz bugün yine diye başlayan cümleyle. Anne yine çocuğuyla, çocuk yine, anne yine. Ertesi sabah, sonraki sabah, daha sonraki sabah. Günün birinde okuldan aramayacaklar anneyi. Anne meraklanıp arayacak, bugün yaramazlık yapmadı mı diye soracak. Aldığı cevaba çok şaşıracak. Çünkü telefondaki ses hayır diyecek. Çocuğunuz bugün hep doğru davranışlar yaptı. Hiçbir yanlışını görmedik.
Anne kendi kendine biliyordum diye fısıldayacak geniş bir solukla. Biliyordum. Benim çocuğumun doğruyu yapacak bir kalbi olduğunu biliyordum. Bütün alemi yaratan Allah, tıpkı o anne gibi kullarımın günün birinde doğruyu yapacak birer kalpleri olduğunu biliyorum dediği için tövbe kavramı var. Yaptıklarından samimiyetle pişman olup bir daha onları yapmama azmi. Onun için Allah'ın güzel isimlerinden biri de Et-Tevvab. Allah, kulunun tövbesini koşulsuz kabul eder ve günahlarını bağışlar.